Niye kasitli almayayım şeyi tartıyı buraya?
Tartıl diyeceğim ben, göreceğiz kilonu.
E sen, ben de sana tartıl diyeceğim.
Benim mühim değil. Ben 87'den sahneye çıkacağım.
E tamam, ben inceldim, zayıfladım. Twiggy'yim, Twiggy. <laughs>
Yine göbeğin var Aydın.
Hafif, o göbek değil. O küçücük bir şey. Ay benden uğraşma, git dünya.
Tamam.
Bir sürü uğraşacak. Sarma bana ya.
Yani iyi.
E sarma ama bana. İnceciğim, görecek insanlar. <laughs> Ay terbiyesiz ya. Ne kadar ayıp. E görecekler sahnede vallahi inceymişin. Sen haksız çıkacaksın.
İyi tamam.
Yaban mersinimiz, defne yaprağımız, sağlıklı besleniyoruz. Böyle rondosu, niye rondo almıyorsun diyorlar.
Rondo böyle doğramıyor ki.
Doğramıyor değil mi?
Kareli doğruyor. Ama biri getirdi bana hediye onu küçük hiç
Diyor işe.
yarın.
Falına bakıyorum anne.
Belki vardır. Şey.
Oy falına bakıyorum.
Sen rondo kullanıyor musun?
Dur, ay çok temiz. Anne bakar mısın?
Ne var onda?
Hii, koskoca bir inek çıktı.
İnek.
İnek mi tavuk mu bu ne?
A, horoz.
Horoz.
Vallahi baksana.
Ay horoz.
Ama ben horoz keseceğim dedim be.
Hemen horozu niye kesiyorsun?
Yöneticiliği <laughs> bırakıcı verdim ya çocuğa.
Teslim ettin.
Çocuk dedi, telefon etti, getir gönder teyze dedi kağıtları.
Ha.
Tamam alıyorum. Ay bir hanım hep o çoğunu hep kadına bu at başı gibiydi ama bozuldu biraz.
Kurtuldu. Evet. Bu ne? Bunu çözemedim buradakini. Ama çok temiz.
Şey kadın yani kadına hatta dedim horoz işte bana hatırlattı.
Horoz ne demek acaba? Horoz ne? Kısmet.
Adam vardı. Yapmam lazım.
Ha, tamam keselim hemen.
Ama canlı nereden bulacağım?
Tamam yarın Hasan'ı ararım ben.